Bu videoda kullanabileceğiniz en iyi 5 termal macunu tanıtmaya çalışacağım. Çeşitli kaynaklardan birkaç araştırma yaptım ve 5 tane en iyi termal macunu seçtim. Tabii ki de bunlardan daha kötü veya daha iyileri de olabilir ama ben internetteki yorumlara bakarak bunları sıraladım. Şimdi 5 numarada Sigmatech'in termal macunu bulunmakta. Bu fiyatına göre değişebiliyor ama ortalaması 90 lira. 4 numarada Cooler Master'ın termal macunu bulunmakta. Bunun şu şekilde jelleri de var ama bunu kastetmiyoruz. Bu zaten ikinci sırada olacak. Dördüncü sırada da şu şekilde Cooler Master'ı kullanabilirsiniz. Üçüncü sırada da herkesin bildiği MX4 termal macunu var. Artist markalı. Bunun da yine ortalama fiyatı 90 TL falan ama gerçekten iyi bir termal macun. Ben de daha önce bundan çok fazla kullandım. İkinci sırada ise Cooler Master'ın jel kıvamında olan termal macunu. Bu termal macun tanıtmış olduğum 3 macuna göre daha iyi. Bunun da ortalama fiyatı 180 ile 190 arası değişmekte. Birinci sırada da Thermal Grizzly markası var. Bu marka gerçekten çok iyi. İnternetteki yorumlara falan bakarsanız zaten bunun ne kadar iyi bir termal macun olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde kullanabileceğiniz 5 tane termal macunu tanıttım. Bütçenize göre dilediğinizi seçip alabilirsiniz.